Aort anevrizmaları kalpten çıkan ana damar aortun herhangi bir yerinde, herhangi bir bölgesinde normal çapından 1,5 kat kadar daha fazla genişlemesiyle karakterize bir rahatsızlıktır. Ciddi bir rahatsızlıktır. Sebepleri arasında özellikle damar kireçlenmesinden doğumsal veya edimsel hastalıklara kadar birçok faktör sorumlu. Burada aslında korkulan şey şudur. Burada bir balonlaşma vardır. Buradaki aort damarının cidarı bozulmuş, bütünlüğü bozulmadan duvar bozulduğu için o kısımdaki bir genişleme içinde bazen pıhtı veya trombüs olabilmektedir. Buradaki endişe ettiğimiz şey bunun yırtılıp hayati tehlikeye sebep olmasıdır. Bu tür rahatsızlıklarda eğer tespit edilmişse, belli bir çapa gelmişse o zaman yırtılma riski yüksek olduğu için bu tür hastalarımızda özellikle eğer zamanında ve erken yırtılmadan tespit edilmişse çok iyi bir alternatif olan kapalı yöntem dediğimiz, endovasküler dediğimiz lokal anestezi kullanılarak kasık kısmından anjiyo yapar gibi girerek bu hastalığı tedavi edebilmekteyiz. Daha önce yıllar boyunca da açık yöntemle, hatta şu anda da anatomik olarak uygun olmayan bazı hastalarda açık yöntemi de kullanmaktayız. Açık yöntemde de o kısmı çıkartıp oraya yine bir suni bir damarla, bir protezle yer değiştirmekteyiz. Buradaki amaç balonlaşmış aort kısmının devre dışı bırakılarak yırtılması vesaire veya içinden bir pıhtı aşağıya atması, daralması, tıkanması bu tür sebepleri ortadan kaldırmaktır. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diliyorum.